Arkadaşlar merhabalar, ben Can. Bugün sizlere bir mod tanıtacağım. Modun ismi Fast o Miner, yani e, hızlı kazma modu. Şöyle söyleyeyim. Mesela ağacı keseceksiniz arkadaşlar. Kesmek için balta yapacaksınız. Baltayla teker teker kesmenizi kesmek istemiyorsanız Fast o Miner e, modunu indirin. E, zaten açıklama kısmına linkini bırakacağım. E, Java için geçerli olduğu mu bunu bilmiyorum ama Bedrock için geçerli. Şu an benimki Bedrock Edition. E, dediğim gibi açıklamada bulabilirsiniz. Ben dünyayı ve ağaçları e, ekip geliyorum arkadaşlar hemen. Arkadaşlar şöyle de göstereyim. E, ben bir tane e, pelerin şeyi indirmiştim. Custom Capes diye bir şey indirmiştim. Burada istediğiniz bir e, pelerini, yani cape'i seçebiliyorsunuz. Bunu da aşağıda linkini veririm arkadaşlar ben. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben madencilik kask kaynağını yüklemiştim. Ama kullanamıyorum nedense, olmuyor. Arkadaşlar bakın, burada kurduktan sonra burada çark var. Çarktan istediğiniz e, pelerini seçebiliyorsunuz. bir milyon. Böyle bir sürü arkadaşlar şey var. Pelerin var. Bir sürü pelerin var. Benim hoşuma giden arkadaşlar Optifine, yani o off bilmeyenler için söyledim Optifine pelerini. Zaten dünyaya oluşturduğum zaman göreceksiniz. Arkadaşlar size dediğim kaynak paketi şu arkadaşlar. Fast Miner Never. Yani burada yazmışlar zaten, adil bir insan olun ve çalışmayın diye <laughs> yazmışlar. Buradan etkinleştireceksiniz davranış paketlerinde arkadaşlar bu. Ben şeyde indirmiştim öyle Java'daki bildirim kazanma şeyinde şey indirmiştim. Bunu kurayım şimdi. Oluşsun arkadaşlar, şöyle hemen göstereceğim. Arkadaşlar yorumlara şey yazın. Ee, şu önce söyleyeyim, yorumlara yazın siz yine de. Ben Bedrock Edition'ı güncel güncelleyemedim. Bütün serverlar bir on altı iki yüz on sürümüne geçti. Benim oyun sürüm Minecraft'ın sürümü iki yüz. Java'da oynasam neyse ama Bedrock Edition olduğu için güncelleyemedim arkadaşlar. Yani yeni sürüme gittim. Yorumlara yazarsınız, nasıl olduğunu söylersiniz. Ya link falan bırakırsınız. Size bir tane sunucu göstereceğim arkadaşlar. Ama iki yüz on sürümünü yükselmem lazım. Dünya oluştu.
Evet. Neyse. Arkadaşlar şimdi şöyle fidanlarımızı alalım. Bir dakika, baltalar. Arkadaşlar sizlerle beraber deneyeceğim şimdi. Fidanlar burada olacaktı. Aynen burada. Şimdi arkadaşlar bakın. Bütün ağaçları alacağım. Ağaç fidanlarını alacağım. Şimdi bir tek kemik tozu lazım. Kemik tozu. Nerede? Nerede? Heh, burada. Şöyle iki stack alayım. Şimdi arkadaşlar şöyle buradan küçülteyim. Bütün şeyleri, baltaları atayım şöyle. Fidanlar şöyle gelin siz. Evet, bütün fidanları ben dikeyim şimdi şöyle. Bir burada. Şunu hizasında ya. Evet. Şöyle rastgele dik işte ya. Şundan. Böyle tamam. Böyle diktim. Şimdi arkadaşlar fidanlarla işimiz bitti. Şöyle hepsini atalım. Şimdi tekrardan bütün baltaları alayım ben şöyle. Arkadaşlar bakın şimdi birini büyüteceğim. Şöyle. Evet, büyüdü zaten direkt. Arkadaşlar bakın. Böyle game mode'dan çıkayım. Sıfır. Arkadaşlar tahta baltayla olmuyor. Onu da şimdiden söyleyeyim. Yapacağınız şey eğileceksiniz arkadaşlar. Şöyle eğili... Evet, pelerin gelmiş bu arada. Pelerini, pelerini arkadaşlar böyle. Bunun Custom Capes'in şeyini de vereceğim. Optifine pelerini böyle bu arada. Ve eğileceksiniz arkadaşlar şöyle. Alt taraftan kıracaksınız. Ya da şuradan işte fark etmez. Bakın. Kırdım. Bir şey olmadı. Ee, burada tahta baltayla olmuyor. Buradan demir baltayla arkadaşlar bakın. Şöyle eğileceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bütün şey e, ağacın odunları düştü şöyle. Görmüş olduğunuz gibi. Tekrar dikeyim. E, demir baltayla olduğunu biliyorum. Taş baltayla deneyelim şimdi. Şöyle. Evet arkadaşlar. E, taş baltayla da oluyor. Tekrar şöyle. Diğer ağaçları da geçeceğim. Yanlış yere diktim ya.
Evet, altın baltayla deneyelim şimdi. Evet. Tahta balta harici bütün odunlar oluyor herhalde arkadaşlar. Şuradan tekrar dikeyim. Elmas baltayı deneyelim şimdi. Evet, Netherite'i denememize gerek yok. Yine de şuradan şuna deneyelim. Allah bela, yaprağın içinde kaldım ha. Arkadaşlar Netherite baltayı da deneyelim. Aktifleştirmek için şöyle tekrar göstereyim. Shift'e basıp e, eğilip kıracaksınız. Aynen. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Tahta balta harici bütün baltalarda geçerli oluyor bu. Bunu da ben de öğrenmiş oldum. Bakın bütün ağaçtaki odunlar düşüyor. Şöyle hızlı bir şekilde hepsini büyüteyim. Evet, büyüdü. Bakın shift'e basıp tutuyorum. Kırdım, direkt hepsi düştü. Şu da. Evet. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Fast Miner'ın şekli böyle. Bakın mesela büyük ağaç çok büyük çıktı diyelim. Ulaşamıyorsunuz. Taştan Netherite'a kadar hepsini kullanabilirsiniz. E tabi yamuk olduğu için komple düşmedi. En azından düşüyor yani. Evet, geldik en büyük ağaca. Arkadaşlar bakın. Kalın bir yer, bir yerden kazmanız yeterli olacaktır. Şöyle kırdığınız zaman pum, bütün hepsi birden düşüyor arkadaşlar. Ta sadece tahta baltada işe yaramıyor bu. Bütün ağaç fidanlarında iş <coughs> pardon fidanları dedim. Bütün baltalarda işe yarıyor. Chat'e girdim ya. Arkadaşlar bu Fast O Miner modunu, yani paketi <coughs> sevdiyseniz yorumlara sevdim yazın. Ve ayrıca kanalıma abone olup like atmayı ve abone ol tuşunun yanındaki bildirim çanını açmayı unutmayın. Çanını açarsanız her attığım videodan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın ve bye bye.